Şimdi en önemlisi emekliliğe yatırım arkadaşlar. Emeklilik hesaplamalarınızı yapın. E-Devletlerinizi dediğim gibi işte kaç gün çalışmışsınız, neyiniz var. Şimdi öyle basit zannediyorsunuz ki bir bakıyorsunuz sisteme bakıyorsunuz, hizmet dökümünü alıyorsunuz, çok başka şeyler ortaya çıkıyor. Yani statü söz konusu olabiliyor, kişinin özellikle bir durumu olabiliyor. Daha S G K'ya giriş tarihini bile fark etmemiş olabiliyor. İşte staj girişi olmuş, onu S G K girişi sanıyor. Arkadaşlar gerçekten bilmekle bilmemek arasında fark var. Yani bilmek zorunda da değilsiniz herkes ama dediğim gibi bununla ilgili S G K'dan da danışmanlık alabilirsiniz. Benden de danışmanlık alabilirsiniz. Birçok kişiden de danışmanlık alabilirsiniz. Ama e, bunlar önemli konular. Yani öyle basit işte videonun altına yazayım sana cevap ver. Böyle bir şey olamaz. Yani lütfen hani bir su alırken bile ücretini ödüyorsunuz. O konuda saygı göstermeniz gerekiyor. Anlatabiliyor